Yargılanıyor. Olacak iş değil. İsrail korkunç bir şekilde bir vahşet yapıyor, soykırım yapıyor, halen devam ediyor. On binlerce insan katledilmiş durumda ve fakat buna rağmen Türkiye'de iktidarın İsrail'le işbirliğini yaptığını söyleyen, soykırımı kınayan Filistin dostları yargılanıyor. Olacak bir iş değil. Bugün bu yargılamaya katıldık. Ankara Asliye Ceza Mahkemesi, 7. Asliye Ceza Mahkemesi'nde bu duruşma yapıldı ve Mayıs ayına bir erteleme verildi. Fakat biz bugün beraat bekliyorduk. Olacak bir iş değil. Şu anda İsrail'de soykırım var ve Türkiye'de Filistin dostları yargılanıyor. Türkiye'de İsrail dostları, İsrail'in yakınları, vahşet yapanlar yargılanması gerekirken, Netanyahu'nun yargılanması gerekirken, Uluslararası Adalet Divanı'nda yargılanırken burada Filistin dostları yargılanıyor. Olacak bir iş değil. İşte bunun için bir bilgi almak istiyoruz. Yanımızda direniş çadırından Harun Özkarakaş arkadaşımız var. Kendisi bugün neler yaşandığını bize anlatsın. Biz mahkemeye girdik ve mahkemede çok üzücü bir tablo gördük. Çünkü Anayasa madde 34'e göre toplantı ve gösteri yürüyüşü yaparak hiçbir direnme yapmadan eylemini bitiren göstericiler burada mahkemede Hakime Hanım tarafından örgüt üyeliğine dahil edilmek istendi. Olacak bir iş değil. Tamamen anayasal hak olan bir gösteri, polise bir direnme bile yapılmadan bitirilen bir gösteri abartılıp örgüt üyeliğine sokulmaya çalışılıyor. Olacak bir iş değil. Biz bunu kesinlikle kabul etmiyoruz. Filistin dostlarının yanındayız. Yanımızda Harun Özkarakaş var. Direniş Çadırı sözcüsü. Harun Hocam buyurun.
Teşekkür ederim.
Filistin dostları yargılanamaz. Filistin dostları yargılanamaz. Filistin dostları yargılanamaz.
Efendim bugün 5 arkadaşımız barışçıl yapmış olduğu bir eylemden dolayı yargılanıyor. Burada anayasal haklarıyla Filistin'in yanında olan insanların yargılanması bir hukuki garabettir. Ve suç olmayan bir şeyden suç unsuru üretilmeye çalışılıyor. Eğer bir suç bulunacaksa kendilerinin Filistin dostlarından unsur üretmesine herhangi bir gerek yok. Bugün esas suçu İsrail'e hala petrol satan SOCAR işliyor. İsrail'in petrolünü taşıyan BOTAŞ işliyor. Hala Kürecik radarını açık tutanlar işliyor. Hala üçüncü ülkeler üzerinden ticaret devam ettirenler işliyor. Bugün Türkiye'de soykırıma katılan çifte vatandaşlar yargılanmazken Filistin dostları yargılanıyor. Böyle bir durumda hükümetin çıkıp bizim Filistin gibi bir davamız var, bizler Filistin dostuyuz demeleri açıkçası bir gerçeklik barındırmıyor.
Bizler barışçıl niyetlerle, barışçıl kimliğimizi koruyarak Filistin davasını omuzlamaya ve Filistin için mücadele etmeye devam edeceğiz. Bugün yargılama oldu, bir erteleme kararı alındı. Hukuk ne yazık ki şu anda Filistin dostlarını susturmak için araç olarak kullanılıyor. Yaptığımız bir çalışmada hocam şu anda Türkiye'de 60'tan fazla Filistin dostu yargılanıyor. Evet, evet.
60'tan fazla.
Bunu da kamuoyuyla paylaşacağız. Dosya hazırlandıktan sonra 60'tan fazla Filistin dostu şu an Türkiye'de yargılanıyor. Baktığınızda peki soykırıma katılıp soykırım suçunu işleyen çifte vatandaşlar yargılanıyor mu? Hayır. Soykırıma tedarik sağlayanlar yargılanıyor mu? Hayır. Ama bugün Filistin için yaptırım talebinde bulunanlar yargılanıyorlar. Orta Doğu'yu cehenneme çevireceğim diyen Trump'a dostum diyorlar ama Filistin dostlarını yargılıyorlar. Bu bir samimiyetsizlik göstergesi. Bugün değerli Filistin dostları ne yazık ki Gazze halkına tehcir politikası uygulamaya çalışıyorlar. Açlığı arttırmaya çalışıyorlar. Saldırı şiddetini arttırıyorlar. Böyle bir dönemde bizler Filistin dostları olarak sesimizi yükseltmeye devam edeceğiz. Hükümet de böyle bir dönemde Filistin dostlarını yargı yoluyla susturmaya devam ederse tarihin kirli yerinde kendi adını yazdırmış olacak. Şu an yanımda Mavi Marmara Gazisi Fevzi hocamız var. Kendisi de yargılanıyor.
Filistin dostları yargılanamaz.
Buyurun efendim.
Filistin dostları yargılanamaz. Filistin dostları yargılanamaz.
Evet, şimdi de sözü Hoca Hanım'a veriyoruz. Bugün 5 kişi yargılandı 7. Asliye Ceza Mahkemesi. 4'ü kadın, biri erkek, 5 kişi yargılandı. Ama bu vicdanları sızlatan bir yargılamaydı. Şu anda Türkiye Azerbaycan'la birlikte İsrail'e yaptığı petrol sevkiyatından para kazanıyor. Komisyon aldığını Özlem Zengin kabul etti. Bir varil başına 1 dolar 27 sent komisyon alıyoruz dedi. Günde 700 bin varil petrol sevkiyatı yapılıyor. Bu kabul edilecek bir durum değil. Apaçık bir ticaret devam ediyor. Azerbaycan ve İsrail arasında şu anda bir doğal gaz anlaşması imzalandı ve bu durumu protesto etmek isteyen Filistin dostları yargılanıyor. Biz hoca hanıma verelim, buyursun, neler söylemek ister.
Evet. Kıymetli Gazze dostları, bu haksız yargılamayı biz kabul etmiyoruz. Arkadaşlarımızın dile getirdiği gibi zaten biz her zaman ilan ettik. Allah dedi hep beraber silme girin. Biz barışçıl bir eylem yapmak istedik. Ve zaten diyoruz ki Allah'ın suç kabul etmedi. Biz suç kabul etmiyoruz. Suç kabul edini suç kabul ediyoruz. Böyle yargılanmaları kabul etmiyoruz. Azerbaycan hattından akan petrol kan dediğimiz için yargılandık. Çifte vatandaşlık iptal edilsin. Anneleri, kadınları öldürülenler burada Türkiye'de rahat rahat geziyor. Asıl onlar yargılanmalı dediğimiz için buradayız. İsrail'le normalleşilemez çünkü İsrail normal değil, bir terör aygıtıdır dediğimiz için yargılandık. Bu yargılamayı kabul etmiyoruz. Ve biz defalarca dedik ki ben bir edebiyat hocasıyım, arkadaşlarımız eğitimci, anneler ve eğitimciler adına buradayız dediğimiz halde emniyet olsun, Savcılık olsun bunları kale almadı, biz yargılamaya kalktılar ve biz bu yargılamaları kabul etmiyoruz. Sözü her zaman muhatabına ve yerinde söylemeye devam edeceğiz. Sözün en önemli yeri Beştepe'dir. Sözün en önemli yeri dünya liderleridir. Sözün en önemli yeri 57 güya tırnak içinde İslam ülkesinin İsrail'le normalleşen,
Şimdi bakın şurayı ayarladık ama böyle kapıya yakın bir yerde olmaz bu şekilde.
Tamam. Olur.
Bakın bir konuşuyoruz, tam konuşuyorsak sözümüzde sabit kalalım.
İsrail'le normalleşenlerin.
Buradan giriyorlar.
Yani ben burada tekrar müdahil olmak istemedim ama yani şuraya geçelim, bakın şurada yerimiz belirledik. Ama yani bu şekilde olmaz.
Tamam, girişi kapatan bir durum yok.
Lütfen rica ediyorum şu tarafa doğru geçelim. Bakın arkadaşlar rica ediyorum şuraya, bakın şuraya yani.
Tamam, şöyle geçelim. Biraz şöyle geçelim.
Tamam, bir saniye.
Konuştuğumuz bir şey var.
Evet. Tamam.
Murat abi. Arkadaşlar pankartın arkasına doğru toplanıyoruz. Avukat arkadaşlarımız da buraya geliyorlar.
Evet arkadaşlar, bu gayri vicdani, gayri insani yargılamaya biz karşıyız. Biz asıl İsrail'e, arkadaşımız demin de dedi, asıl onların stratejik ürünleri tedarik edenlerin, onlarla siyasi ticari ilişkileri devam ettirenlerin, onlara çelikten, kurşun geçirmez cam, çeşitli ihtiyaç maddelerini satanların, yanaları kapatmayanların, gemileri bağlamayanların, zim tırların, Marsik tırlarının ve onlara eşdeğerdeki soykırım destekleyen firmaların ülkemizde bu kadar rahat hareket ederken onların yargılanma, bizim yargılanmamızı kabul etmiyoruz. Biz diyoruz ki hesap gününden korkuyoruz, diriliş gününden korkuyoruz ve o yüzden burada diri oluyoruz. Her eylem yeniden bizi diriltir diyoruz. Diriliş gününden korktuğumuz için buradayız. O yüzden diyoruz ki biz yargılanmak şurada dursun, Gazze dostları taltif edilmeli. Gazze dostları bırakın şu anda yaşadığımız gibi negatif ayrımcılığı, bilakis pozitif ayrımcılığı uygulanmalı. Çünkü Gazze insanlığın, Gazze hürriyetin, Gazze insanca bir yaşamın simgesidir. Tekbir! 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 Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Gazze dışında her yer işgal altında. Sesin su dışında her yer işgal altında. Gazze dışında her yer işgal altında. Gazze dışında her yer işgal altında. Ulan dışında her yer işgal altında. Diren, özgürleş.
Uyan!
Bak konuşuyorsunuz bir
Bir saniye ya. Yani arkadaş pankart önce ondan geldi, sonra alan ama itekleme farklı oluyor. Tamam. Pankarta doğru geçelim.
Küresel intifada!
Yaşasın küresel intifada! Yaşasın küresel intifada!
Filistin'de düşene, dövüşene bir selam. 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 Tekbir! Tekbir! Tevhid! Tevhid! Gazze dostları yargılanamaz. Gazze dostları yargılanamaz. Filistin canımız feda olsun kanımız. Filistin canımız feda olsun kanımız. Evet kıymetli arkadaşlar, şu anda aslında bizlere bu Türkiye Cumhuriyeti tarafından uygulanan şu ana kadar şu anda yaşadığımız küçük bir tablo bile bize karşı uygulanan negatif ayrımcılığın bir göstergesidir. Negatif ayrımcılığın göstergesidir. İşte burada Gazze dostları 7 Ekim'den beri gerek kadın, gerek erkek, gerek çocuk, soruyorum sizlere. Bizler emniyet tarafından yerlerde mi sürüklenmedik? Bizler darp raporları almak zorunda mı bırakılmadık? Bizler psikolojik baskıya mı maruz kalmadık? Daha şimdi 5 dakika önce yukarıda mahkemede bütün herkes şahitti. Oradaki hakim hanımın bizlere tavrı gerçekten gayri insani, bir suçluyu ya da suçu ortaya çıkarmaktan öte bir yargılayıcı, suçlayıcı ses tonunda, jest ve mimik hareketlerinde bizi yargılamaya kalktılar. Biz bu... Gerçekten buradaki avukatlarımız da şahit. Biraz önce de avukatımıza da değerlendirme yaptık. Aynı kanaatteyiz. Oradaki izleyici arkadaşlarımız da şahit. Gerçekten de hakim bir anlamaya yönelikten öte, tanımaktan öte tanımlamaya yönelik bir aklında şablon oluşturmuş, mantalite oluşturmuş. Bizi tanımak, yaptığımız eylemi anlamak yerine tanımlamaya kalktı. Biz hiçbir zaman Gazze dostları olarak tanımlamayı kabul etmiyoruz. Biz tekrar diyoruz, Gazze dostları olarak tanımlamayı kabul etmiyoruz.
Net ve şeffafız. Net ve şeffafız.
Allah bize beyanı verdi, kendimizi ifade etme gücünü verdi, konuşmayı verdi, biz kendimizi ifade ederiz. O yüzden sanki yukarıda da kendimizi zorlayarak ifade etmeye kalktık. Bu türlü yargılamaların gayri insani olduğunu, o yüzden de biz bu tür yargılamaları kabul etmediğimizi, insani bulmadığımızı tekrar ediyoruz. Her zaman buraya kırmızı şallarımızla geldik. Dedik ki bırakın bizi yargılamayı. Cilvegöz sınır kapısına da haykırdık. Açın kapıları. Marmara'da da haykırdık. 10 arkadaşımız şehit oldu ama bize kısmet olmadı. Biz ölmeye hazırız diye kırmızı şal. Kanı temsilen kırmızı şal. Yani orada Gazze'liler ölüyorsa onların kanı bizden daha değersiz. Biz onlardan daha kıymetli değiliz. Bizim aile saadetlerimiz, bizim ticaretlerimiz, bizim konforumuz, bizim yaşam onlardan daha kıymetli değil demek için dedik ki biz bu davanın arkasında, yani Filistin davasının, kulluk davasının arkasında olacağız dedik. Son söz olarak şunu söylüyoruz. Gazze bilinci kıble bilincidir. Kıble bilinci Aksa bilincidir. Bakara suresi Allah dedi ki herkesin yöneldiği bir yön rotası vardır dedi. İşte Aksa bilinci Allah teslimiyet ve tevhid ve özgürlük bilincidir. Selamünaleyküm.
Gazze dostları yargılanamaz.
Gazze dostları yargılanamaz. Gazze dostları yargılanamaz. Tamam, hemen.
Değerli dostlar, şimdi buraya destek için birçok STK'dan, farklı siyasi partilerden desteğe gelen dostlarımız oldu, Filistin dostları oldu. Hepsine teşekkür ediyoruz. Şimdi Ömer Faruk Gergerli hocamdan bir açıklama rica edeceğiz.
Tüm kamuoyunu sevgi, saygıyla selamlıyorum. Bugün 7. Asliye Ceza Mahkemesi'nde çok üzücü bir yargılama gördük. Hakim Hanım son derece sert bir tavırla, adeta bir İsrail mahkemesi mi burası kardeşim? Türkiye'de İsrail'i protesto edenler yargılanıyor. Ne oluyoruz? Bu ne sert tavırlar? Toplantı ve gösteri yürüyüşlerine dahil olan bir gösteriyi kalkıp örgüt üyeliğine sokmaya çalışan bir tavrı gördük. Son derece üzücü. Buradan bu talimatı hakimlere veren yürütmeyi de kınıyorum. Kendileri ticareti devam ettiriyor. Mecliste bunu ispat ediyoruz. Binlerce defa ticaret devam ediyor. En sonunda utandılar, devlet kararıyla bitiriyoruz dediler ama ticaret devam ediyor. Gemiler İtalya'ya gidiyormuş gibi yapıp İsrail Hayfa limanına gidiyor. Uydu görüntüleriyle mecliste ispatladık. Bir. İkincisi,
Vanaları kapat, işbirliği kes.
Vanaları kapat, işbirliği kes.
Kanalları kapat, işbirliği kes.
İki devlet bir millet dedikleri Azerbaycan'la birlikte ortak petrol sevkiyatını İsrail'e yapıyorlar. O petrolle İsrail tankları dolduruyor, uçakları dolduruyor, bebekleri parçalıyor.
İşbirlikçi rejimler hesap verecek.
İşbirlikçi rejimler hesap verecek. İşbirlikçi rejimler hesap verecek.
Sonunda Özlem Zengin baskılarımız sonrasında açıklama yapmak zorunda kaldı. Azerbaycan'dan İsrail'e akan petrol için Türkiye varil başına 1 dolar 27 sent komisyon alıyor dedi. Günde 700 bin varil gidiyor, çarpın 1 dolar 27 sentle. Korkunç para kazanıyorlar ve bunu kısmak istemiyorlar. Utanmadan da bunun hesabını vermek istemiyorlar. Çok net bu. Kendileri ikrar ediyor. Biz söylemiyoruz. Kendileri evet bunu yaptık diyor. Şımarmış Azerbaycan şimdi İsrail'le beraber Gazze açıklarında doğal gaz arıyor. Yani gerilemiyorlar, arttırıyorlar arkadaşlar. Filistin dostları nasıl eylem yapmasın yahu? Vicdanınız sızlamıyor mu sizin yahu? Bebekler parçalanıyor yahu. 50 binden fazla insan parçalandı yahu. İktidarın yaptıkları ortada yahu. Beştepe'nin orada, sarayın karşısında iki kelam bir şey diyecekler. Barışçıl bir eylem yapacaklar. Polis yerlerde sürükleyerek, kadınların üstü başı açılarak onları sürüklüyor, götürüyor. Ama kendi eylemciler yargılanıyor. Hiçbir itiraz bile etmemişler, gözaltına alınmışlar ama basın açıklaması yapmak isteyenler yargılanıyor. Bunun yargılaması yapılıyor.
Filistin'in dostları insanlığın yüz akı.
Filistin'in dostları insanlığın yüz akı. Filistin'in dostları insanlığın
Ben size sorarım. Türkiye iktidarı neyi bitirdi ya? Az ileride Ankara İsrail Büyükelçiliği duruyor ya. Diplomatik ilişkiler kesildi mi arkadaşlar? İsrail'in İstanbul'da başkonsolosluğu duruyor. Kapatıldı mı arkadaşlar? Tüm zulüm devam ediyor. Türkiye'de sadece Kürecik ve İncirlik üsleriyle İsrail'e yardım yapmıyor ABD. 30'a yakın üsle ABD İsrail'e yardım yapıyor arkadaşlar. Filistin dostları nasıl dursun? Nasıl basın açıklaması yapmasın arkadaşlar? Soruyorum size.
NATO'dan çıkılsın, üsler sökülsün.
NATO'dan çıkılsın, üsler sökülsün.
NATO'dan çıkılsın, üsler sökülsün.
Alçak, katil, Siyonist, vahşetçi İsrail anlaşmayı da tanımadı ve yola devam ediyor. Barış anlaşmasının bitiminden sonra en az 1000 insan öldürüldü. Çoğu bebek ve çocuk. İsrail özellikle bebek ve çocuk öldürüyor ki Filistin nüfusu artmasın diye. Tam bir soykırım yapıyor. Uluslararası mahkemelerde yargılanıyor Netanyahu, umrunda değil. Ama Azerbaycan ve Türkiye işbirliğiyle katil İsrail'e destek veriliyor. Peki bu ifşa edildiğinde niye Filistin dostları mahkemelerde yargılanıyor? Örgüt üyeliğine sokmaya çalışıyorlar. Allah'tan korkun yahu. Vicdanlarının sesini dinlemek isteyen insanları örgüt üyesi ilan etmeye çalışıyorlar. Allah'tan korkun yahu. Bu ne rezalettir? Bugün 7. Asliye Ceza Mahkemesi'nde bu rezaleti gördük yahu. Bu mahkeme bir an evvel durdurulmalıdır. Bir an evvel bu sanıklar beraat etmelidir. Böyle bir rezalet olamaz. 60'a yakın şu anda sadece bu 5 arkadaşımız değil.
Allah'a hesap verecek. Zalimler Allah'a hesap verecek.
Şu anda Türkiye'de 60 civarında Filistin dostu yargılanıyor yahu. Gözaltına alınıyorlar. Çıplak aramaya uğruyorlar. Darp ediliyorlar. Hakarete uğruyorlar. Ya burası İsrail mi arkadaşlar? Sorarım size ya. İsrail'in vahşetini eleştirenler Türkiye'de her türlü zulme uğruyor. 60 kişi yargılanıyor. Böyle bir rezalet dünyanın neresinde görülmüş? İktidar bunun hesabını nasıl verecek? Biz nasıl bu Filistin dostlarının yanında olmayız? Bugün bunun için buraya geldik. Ve bu yüzden bu yargılamanın bir an evvel bitmesini, Türkiye'nin İsrail'le tüm ilişkileri bitirmesini, Türkiye'nin Azerbaycan'la yapmış olduğu bu petrol sevkiyatı, SOCAR ve BOTAŞ üzerinden yaptığı bu sevkiyatı bir an evvel bitirmesini, uluslararası mahkemelerde anlaşma var bitiremeyiz demesini bir an evvel bitirmesini, durdurmasını istiyoruz. Çünkü bakın, soykırıma yol açan bir petrol sevkiyatının durdurulması uluslararası anlaşmalara aykırı değildir. Biz bunu ispatladık.
İşbirliği kes! Banaları kapat, işbirliği kes! Banaları kapat, işbirliği kes!
Ben burada mahkemede bu 5 sanığın avukatlığını yapan kardeşimize sözü vermek istiyorum. Ne oldu ne bitti bir avukat olarak kendisi de anlatsın. Buyurun sayın avukatım.
Çok teşekkür ederim. Bugün burada bizi yalnız bırakmayan herkese de çok teşekkür ederiz. Ne yazık ki bugün içeride Filistin katliamını gerçekleştirenleri, Filistin katliamını gerçekleştirenlere ortak olanları,